Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung A sıfır üç bir cep telefonuna nasıl hard format atarsınız bundan bahsedeceğim. Sadece Samsung A sıfır üçlere değil, tüm Samsung cep telefonlarına, hatta Android cep telefonlarına bu şekilde hard format, hard reset atabilirsiniz. Bu ekrana gel gelmeyi nasıl yapacağımızı birazdan anlatacağım. İlk önce daha önceden bilen arkadaşlar için kısaca özet geçmek için bunu yaptım. Cep telefonumuzu kapalı konuma getiriyoruz. Telefonumuzu açmadan önce ses yükseltme tuşuna ve güç tuşuna aynı anda basıyoruz. Samsung logosu geldiğimiz zaman güç tuşundan elimizi çekiyoruz. Sonra e, ses yükseltme tuşundan elimizi çekiyoruz. Daha sonra Wipe Data Factory Reset yapıp burada bakın güç tuşuyla onaylayacağız. Fabrika verilerine sıfırla diyeceğiz. Şimdi ben bu tüm işlemleri iptal deyip size en sıfırdan anlatacağım. Hard format, hard reset, telefon sıfırlama, fabrika ayarlarına dönme, tuşlar ile sıfırlama veya ekran desenini unuttuğunuz zaman da bu yöntemi izleyebilirsiniz. Bu işlemi yapmadan önce ayarlar kısmına girin, tüm hesaplardan çıkış yapın. Şu an cep telefonumuz açılıyor. Açıldıktan sonra ben sıfırdan tekrardan anlatacağım. Çıkış yapması, eğer Google hesaplarını kaldırmazsanız daha sonra cihazı tekrar kurarken size en son açık olan Google hesabını soruyor. Bu hesabı bilmezseniz kurulum yapamazsınız. Ee, bunun için de bir yazılım atmanız vesaire gerekebilir veya e, bunu bir servise götürmeniz gerekebilir. Hard format sonrası içinde açık olan bir Gmail varsa o hesabı istiyor. Telefonumuz açılsın. Bakın telefon açıldı. İşlem sonrası biraz yavaş açılıyor bu arada. Çok da uzun zamandır fabrika ayarlarına sıfırlamadığımız bir cep telefonuydu. İşlemden önce yapmamız gerekenler ayarlara girip tüm hesaplardan çıkış yapmak. İçinde Samsung hesabı varsa ilk önce Samsung hesabından çıkın. Daha sonra WhatsApp, daha sonra Google hesabı. En son Google hesabından çıkmanızı öneririm. Çünkü bazen diğer hesaplardan çıkış yapabilmek için Google hesabına ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Özellikle Samsung hesabından. Ayarlara giriyorsunuz. Burada bakın hesaplar var. Şuraya girdikten sonra hesapları yönet deyip açık olan tüm hesaplardan çıkış yapabilirsiniz. Ben çıkış yaptım. Şimdi cep telefonumuzu kapalı duruma getirip cihazımızı recovery ekranı ile açalım. Recovery ekranıyla açmak genelde tüm Android telefonlarda aynıdır. İlk önce ses açma tuşuna elimle basılı tutuyorum. Daha sonra güç tuşuyla telefonumu açacağım. Burada ilk önce ses açma tuşuna bastım kaçırmamak için. Bazı telefonlar yavaş olduğu için geç gelebiliyor. Bazı Android telefonlarda da ses kısma tuşuyla birlikte açmanız gerekebilir. Şöyle telefonumuzun açılmasını bekleyelim. İşlem olmazsa tekrardan işlemi baştan yapın. Şimdi ben tekrardan çektim, baştan açıyorum. Samsung geldiği zaman güç tuşunu bıraktım. Ses tuşunu da bırakabiliriz artık birkaç saniye sonra. Birazdan bizi recovery ekranı karşılayacak. Bakın recovery ekranına giriş yaptı.
Şurada zaten yazıyor Android Recovery Samsung A sıfır üç S'miş bu model. A sıfır üç de aynı şekilde benzer yöntemi izleyebilirsiniz. Burada Wipe Data Factory Reset'in üstüne bakın. Şu ses açma ve kısma tuşlarıyla gelebiliyoruz. Wipe Data Factory'nin üstüne geldim. Güç tuşuyla onaylıyorum. Burada cihazınızdaki tüm her şeyi sileceğinize dair uyarı var. Tabi bunu yapmadan önce dediğim gibi içeride açık olan Google hesabından çıkış yapın. Ekran desenini unutmuş olabilirsiniz. Güç tuşuyla onayladım fabrika ayarlarına sıfırlamayı. Ee, bu işlem sonrası cihazınızdaki her şey silinecek. Bazen bu ekrana girmiyor. Bu ekrana girmesi için bir bilgisayara şu şekilde bağlamanız gerekiyor. Bilgisayar açık olması yeterli. Herhangi bir erişim olmasına gerek yok. Yeni telefonlarda mesela M otuz dörtte bu ekrana girebilmek için bir, e, bilgisayara kablo ile bağlı olması gerekiyor. Hani neden bilmiyorum ama herhangi bir şekilde bilgisayarda program açık değil. Sadece bilgisayardan güç alması gerekiyor. Bir bilgisayar olabiliyor veya, veya televizyon olabiliyor. Artık telefonumuz sıfırlandı. Reboot System Now deyip telefonumuzu açabiliriz. Şurada modeli var mı bilmiyorum ama telefonumuzun modelini de göstereyim bakın. Bu şekilde fabrika ayarlarını döndürdük. Cihazımızı kapatıyoruz. Açarken ses açma ve güç tuşuna basıyoruz.